Hayat bir koşudur. İnsan yükleriyle beraber koştu. Zaman zaman altında ezildi. Ve hiçbir zaman yetişemediği bir koşu. Ne kadar hızlı koşarsanız koşun, ne kadar çabalarsanız çabalayın. Hayat her zaman sizden daha hızlıdır. Ve her zaman geç kalırsınız. Geç kalacağınızı bile bile koşsanız da.
Ana yapmayın ana! Ana yapmayın ana! Ana vurmasınlar Badegül'ü, vurmasınlar.
Badegül artık dayanamaz oğlum. Badegül artık yükünü taşıyamaz.
İyileşir yine. Yine ayağa kalkar. Vaz mı geçeceksin Badegül'den, vaz mı geçeceksin?
Artık çok geç oğlum.
Yapmayın muhteremi, kıymayın Badegül'e. <laughs> Ya.
Ben Sefer. Dolmuşçu Sefer.
Şu hayatımda ne öğrendim derseniz bana, içime atmayı öğrendim. Kabullenmeyi öğrendim. Ha bir de yalnızlığı. En çok da yalnızlığı öğrendim. İnsanın koskoca bir evde tek başına olması ne demek çok iyi bilirim ben. Evde bir kıpırtı olsun diye televizyonu, radyoyu daima açık bırakmak ne demek çok iyi bilirim.
Karadır bu bahtım kara,
Ben kendi yalnızlığıma baş başa yaşamayı öğrendim mi, öğrenemedim mi bilmiyorum.
gözüm kâr etmiyor yâre.
Ama bildiğim bir şey varsa şu canına yandığımın boş evinde koşturan çocuklar olsun istedim hep.
Yüreğimin ara eyvah eyvah.
Mutfaktan gülümseyerek çıkan bir güzel yüz olsun istedim. İstemez mi insan? Neler ister? Ne hayaller kurar? Ama hayatın önüne serdiği gerçekler öyle bir yakar ki içini. Hayal kurmaya bile tövbe edersin. Geriye bir tek kurduğun hayallerin ve hiçbir zaman yaşanamayan anların acı veren hatırası kalır.
Yüzüme gülmez eyvah eyvah.
eyvah ey. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi saralıp soldum eyvah, eyvah ey. Söylerim sözüm almıyor, o yar yüzüme gülmüyor. Garip gönlümü bilmiyor eyvah, eyvah, eyvah ey. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi saralıp soldum eyvah, eyvah ey. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi saralıp soldum eyvah, eyvah.